Galatasaray evinde 5-0'la lige verilen aranın ardından yeniden galibiyetle döndü. Gabriel Sara'nın bugün yine en iyilerden olduğunu söylemek mümkün. Yaptığı ortalarla, asistlerle belirleyici oldu. Mertens golünü kaydetti. Barış Alper golünü kaydetti. Batshuayi oyuna girdi. Açıkçası Galatasaray açısından iyi bir dönüş oldu. Ama Rizespor cephesi Fenerbahçe iç sahada kaybettiği farklı mağlubiyetin ardından İlhan Palut da bugün de farklı kaybetti. Yeni transferler vardı. Yeni bir kaleci, bir forvet oyuncusu. Forvet daha sonra Jureçka 59. dakikada oyuna girdi ama yeni kalecisi Ivo Grbic de bugün sahaya çıktı ama onun da yapacağı çok fazla bir şey olmadı. Gökhan Akkan sözleşmesi feshedildi ve Bodrum Futbol Kulübü ile anlaştı. Başlayalım isterseniz hocam. Ne dersiniz bu 5-0'lık galibiyet için?
Bana bakma, sana sor.
Tugay hocamı merak ediyorum ben.
Yok yok yok.
Ben hocam.
Tugay hocam ne diyecek diye. O yüzden sana...
Hocam 2 saat yayın var.
He?
Bana zaman gelir, sen söyle.
Öyle mi?
Evet.
Emin misin? Ben başlayayım.
Başla bak.
Peki.
<laughs>
Yani neyini yorumlayacağım bilmiyorum. Tamamen Galatasaray'ın oynadığı, yani Rizespor'un savunma yapmaya çalıştığı diyeceğim, onu da beceremediği, teslim olduğu bir karşılaşma izledik. Galatasaray maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar oyuna hükmetti ve sonuna kadar hak ettiği bir galibiyet elde etti. Daha farklı da bitebilirdi karşılaşma. O yüzden hakikaten ligde bu dengeler bayağı bir arada açıldı. Yani Anadolu takımları geldiği zaman İstanbul'da hiçbir varlık gösteremeden, hatta kendi sahalarında da aynı şekilde mağlup oluyorlar ki bu seneki 5 haftalık periyot, bu 5. hafta yine aynı şekilde bir lig olacakmış gibi gösteriyor. İlerleyen haftalarda ne olur bilmiyorum. Şu ana kadar böyle. Güzel söyledin. Gabriel Sara en iyilerinden biri değil, en iyisiydi. Bence Gabriel Sara Galatasaray'a geldiğinden beri en etkili maçını oynadı ve sahanın kesinlikle yıldızı oldu. Yani attığı gol, attırdıkları, oyun içindeki devamlılığına baktığın zaman hakikaten Torreira ile birlikte çok iyi bir ikili olduklarını gördük. Torreira zaten onu artık konuşmaya gerek yok. O her maç vasatın altına inmeden işini yapan oyuncuların başında geliyor. Bugün de yine öyle. Her deliği kapatan oyuncu oydu. Her ihtiyaç duyulduğu anda baktığınızda gördüğünüz oyuncu Torreira'ydı. O da son derece başarılı bir maç çıkarttı. Hani Torreira, işte yanında Gabriel Sara ve önlerinden Mertens üçlüsü ya bu lig için çok iyi ve lüks bir üçlü, öyle söyleyeyim. Ya bu ligde çok iş yaparlar. Ya çünkü dediğim gibi Anadolu takımlarının savunma anlayışına baktığım zaman çok onlarla başa çıkabilecek gibi değil. Son zamanlarda bek oynamış bir oyuncu olarak İsmail Jakobs'u çok beğendim.
Onu söyleyebilirim. Hani baştan önde başladım ama son <laughs> 7-8 sene bek oynadım. İşin savunma tarafını iyi yapıyor. Hücuma da birkaç pozisyonda oldukça iyi çıktı. Biraz daha alıştıkça Galatasaray formasına bence işin hücum yönünde de çok fazla katkı sağlayacak. Epeydir oynamayan Danilson attığı golle moral buldu. Aslında bugün Barış sahada birazcık eksiklerden bir tanesiydi. Bekleneni veremeyenlerden biriydi ama o da golle tamamladı. Yani Yunus, Barış, Yunus bence Tugay Hoca'ya bırakacağım onu. Şansını iyi kullandı mı kullanamadı mı onu o değerlendirsin. Osimhen'e gelince de çok hareketli bir kere. Hava toplarına çok hakim ve fizik olarak da çok diri durumda olan bir oyuncu. Ama hani ilk maç onun için %100 bir değerlendirme yapmak için şu anlamda değil. Ne kadar katkı sağlar, kaç gol atar falan o anlamda. Yoksa oyuncunun kalitesini konuşacak <laughs> halimiz yok burada.
Ama atar kaç atacağını sen yukarıda ifade ettin. Şu kadar diye.
Ya hocam o aramızda Allah aşkına yani.
Kaç demiştin?
Ya 20'yi bulur herhalde. <laughs>
Doğru.
Yani tabii ki önemli bir oyuncu. Icardi, Batshuayi, Osimhen. Hocam ya 3 tane forvetim var Allah aşkına yani.
Değil mi?
Doğru.
Daha ne isteyebilirsin ki?
Doğru.
Dolayısıyla Galatasaray'da da son derece keyifli bir gece oldu deyip Tugay hocama bırakayım.
Ya aslında bugün maçtan önceki düşünceler şöyleydi. Osimhen geldikten sonraki süreç ve Galatasaray'ın kanatlarından bahsettik. Bugün itibariyle herkesin beklediği bir 11'in karşılığını Yunus ve Barış olarak karşımıza çıktığını gördük ama ilk 45 dakika veya 55-60 dakika ben çok etkinliklerini göremedim. Çünkü Osimhen gibi bir santrafora sahipseniz bu oyunun ki kanatlardan daha fazla gelişmesi lazım ki ceza alanında buluşturabildiğinizde fiziğini ve hava topları avantajını da kullanabilecek yapıya sahip olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama ben geriden başlayayım. Jakobs konusunda hocamla aynı fikirdeyim herhalde. Galatasaray'ın sol tarafından ilk defa problem yaşamadığı bir maç o bölgeden.
Bir de Akintola vardı yani çok çabuk bir oyuncuya karşı hocam.
Önce bir de evet, çabuk olan oyuncu. Hani defansif
Pardon.
Eskiden çabuktu, evet.
görevini <laughs> eskiden de defansif görevini doğru bir şekilde yapıp hücuma da çıkması gereken zamanlarda çıktığı anlar vardı. Ama diyoruz yani bazen yeni gelen oyuncuların zamana ihtiyacı vardır ki onun da yavaş yavaş oynayarak bunun üzerine katacağını düşünüyorum. Aslında benim için olmazsa olmazı Sanchez ve Apo'dur Galatasaray merkezinde. Sanchez döndükten sonra defansın liderliğini üstlenen bir görüntüye sahip gibi gözüktüğü gibi oyunu da geriden kurma anlamında çok etkili pas opsiyonları var. Sara konusunda zaten hocam söyledi. Hani bugünkü performansı evet iyi ama bundan sonra bunun üzerine daha fazla katarak devam etmesi lazım ki beklentilerin karşılığını verebilsin.
Ama benim için olmazsa olmazı da Mertens. Mertens'i belki insanlar ilk yarıda çok fazla görmemiş olabilir ama topsuz oyunda defansa yardımları, rakip kovalaması, rakibi çıkarmaması, bunlara da doğru bir şekilde uygulayan bir.
Belki de en çok mesafe kat eden oyuncudur hocam.
Aynen öyle. Belki de çok koşan da odur.
Değil mi?
Yani odur işte, onu söylüyorum. Evet.
Bunun akabinde şu var. Değişikliklere gelecek olursak, hani çünkü salı günü gibi bir erteleme maçı var. Ardından akabinde de derbi var. Buna göre değişiklikler yapılmıştır. Bu da gayet normaldir. Skoru almışsınız. Diğer oyuncularınızı görebilme anlamında hamleleriniz olmuş olur. Ama yukarıda Mehmet Hocam'a şunu sormuştum. Şimdi Torreira'yı çıkarıyorsunuz, Sara'yı çıkarıyorsunuz değil mi? Mertens'i de çıkartıyorsunuz. Hani bazen bu maç aslında dördü bulmuşsunuz. Torreira, Kerem Demirbay önlerinde bir Sara denemesi olabilir mi gibi düşündüğümüzde aslında deneyebileceği en güzel maçtı bu. Bilmiyorum hoca, herhalde salı günü oynanacak erteleme maçıdır. Hafta sonunda biraz önce dediğim gibi derbi maçı olduğundan dolayı oyuncularını koruma içgüdüsüyle almıştır. Bu da gayet normaldir.
Doğru.
İyi oyun, iyi oyuncularla kazanılan maç ama bazı oyuncuların performansını değerlendirmem gerekiyorsa hocam sana bırakacağım pası biraz sonra.
Estağfurullah.
Yunus'la ilgili şunu söyleyeyim. Artık bu şans sana gelmiş. Şimdi Kerem gitmiş, Zaha gitmiş, Tete gitmiş. Ziyech de sakat. Senin de en güzel şans bugün işte. Artık al bu formayı, verme kimseye, devam et. Ben buradayken bu formanın sahibi benim de. Ama olmuyor. Yunus bilmiyorum yani neler yaşıyor. Kendi dünyasında problemi nedir onu da bilemem ama bu şanslar sana bundan sonraki süreçte çok fazla gelmeyecektir. Çünkü Ziyech nasıl?
Szalai de oradaydı.
Evet.
Szalai de oradaydı yeni transfer.
Yani bu şansları al ki bundan sonraki süreçte kendi adına söyleyebileceğin bir hikayen olsun. Ama bugün çok fazla ben sahada göremedim. Kusura bakmasın.
Berkan nasıl? Ben Berkan'ı beğeniyorum son maçlarda.
Berkan bak hocam hak ediyor.
Değil mi?
Yani sonradan giriyor ama oyun içerisinden kopmuyor. Sanki böyle başlamış da bitirme noktasına getiren bir görüntüye sahipmiş gibi.
Aynen.
Rahat, istediğini yapıyor. Kendi kendine barışık.
Evet.
Kimseye bir küskünlüğü yok. Tebrik etmek lazım. Diyeyim, hocama bırakayım sözü.
Bu arada maç biteli bayağı oldu aslında ama Galatasaraylı futbolcular sahadan çıkmadılar. İzliyorsunuz herhalde.
Evet.
Osimhen tribünlere gitti. Taraftarla birlikte oturdular, tezahürat yaptılar. Sesleri duymuyorum ama görüntülerden hala da devam ediyor. Osimhen'e bir karşılama gibi geçiyor.
Sevgili.
Hoş geldin. Ya, evet. Ya.
Hoş geldin gibi geçiyor. Osimhen de çok, yani hem maçta çok güler yüzlü ve istekliydi, hem maçın arkasından öyle transfer olduğunda uçaktan indikten sonraki görüntü sanki yani Napoli'den iyi ki kurtuldum geldim Galatasaray'a gibi bir şeyi de var. Aç bir görüntüsü var açıkçası. Ya birçok şey çıktı tabii Osimhen'le ilgili. Chelsea'nin güya el altından başka bir takıma imza atma diye bir yıl boyunca para verdiği, işte Napoli başkanının da Suudi Arabistan Ligi'nden bir miktar para alıp onu oraya göndermek için önceden anlaştı. Ama bu sefer bonservisle anlaşılamayınca hiç oynatmamaya getiriyor işi. Enteresan da bir başkan De Laurentiis.
Hayır, vücut dili çok mutlu değil mi? Ya
Çok mutlu, evet.
Evet.
inanılmaz pozitif yani.
Aynen öyle.
Çok mutlu. Devamlı da gülüyor, tribünlere de çıktı.
Güzel görüntüler var. Maç sonu bilmiyorum özetimizin içerisinde gelir mi? Bu arada bir hatırlatma da yapayım. 6 tane oyuncu değişikliği oldu. İzleyenlerimiz belki oradan şaşırabilirler. Galatasaray'da 6 oyuncu değiştirdi. Bu Ali Kulov'un bir çarpışması oldu Osimhen'le. Oradan sonra yerde kaldı. Beyin travması şüphelerinde eğer doktorlar da mutabık kalırsa ondan sonra çıktı gerçi, hemen çıkmadı ama 6 değişikliğe izin veriliyor. Rizespor 6 yapınca Galatasaray'da 6 değişiklik veriliyor. Bu arada ailesinin yanına da gitti. Yo, menajerin yanına gitti Osimhen. Onu getiren Gardi
Teşekkür ediyor herhalde, değil mi?
Evet.
menajerinin yanına gitti. Evet.
Teşekkür ediyordur herhalde.
İyi ki beni Galatasaray'a getirdin diyor herhalde şu anda gördüğüm kadarıyla. Onun yanına gitti. O da görüntülere geliyor. Aslında Galatasaray'da konuşulacak çok şey var. Maç değerlendirmesi alalım. Tugay Hoca'yı ben Kerem Aktürkoğlu'nu da sormak istiyorum. Transfer döneminde çok büyük sıkıntılar var gibi böyle bir havada ortaya çıktı.
Doğru.
Çok eleştirildi Galatasaray. Bu eleştirilerin arkasından bugün nasıl bir Galatasaray'ın sahaya çıkacağı da merak ediliyordu. Hani bu eleştiriler haklı mıydı, haksız mıydı? Bunları da merak ediyorum, konuşmak istiyorum açıkçası. Siz de
Onun cevabı sahadaki performans. 5 olunca her şey kenara kalır. Onu çok net söyleyeyim.
niye bu kadar peki hocam? Bu transfer dönemi çılgınlığı mıdır? Bu nedir? Bu doğru mudur? Eksik midir gerçekten? Kötü planlama mı var? Yani
Ya onunla ilgili Okan Hoca muhakkak ki değerlendirme yapacaktır. Bizim buradan afaki sözlerle katılmamız çok önemli.
hayır, biz mi abartıyoruz?
Biz biraz abartıyoruz tabii yani.
Medya mı abartıyor? Seyirci mi çok kötü?
Ama şunu hatırlayalım. Okan Hoca yani olabilir tabii, hedef Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi'ne kalmak ekonomik olarak bir getirisi olacaktı.
Young Boys biraz etkili oldu tabii.
Bunu alamamanın getirdiği psikolojik şeyler muhakkak ki olmuştur cami üzerinde ama Okan Hoca'nın 2 hafta 3 hafta önce bir maç sonrası demecinde şunu ifade etmişti. Şu süreç bir bitse de hepimiz rahatlasak, oyuncular da rahatlasa, bizler de rahatlasak, gelecekle ilgili doğru planlar yapsak gibi ifadesi vardı.
Tabii tabii.
Onu bir kenara unutmayalım. Milli takım arası iyi yaramış, biraz dinlenmişler. Belki o arada çok yıpranıldı kulüp üzerinde ama oyuncular bunun dışında kalmışlar gibi görünüyor. Milli takım dönüşleri hep zordur. Adapte olmak, odaklanmak kolay değildir. Galatasaray takımında özellikle savunma bloğunda bence Sanchez'in dönmesi takım savunması anlamında o özgüveni çok yukarı çıkarıyor. Onun performansı bence Abdülkerim'e de çok pozitif anlamda etki yapıyor. Sanchez ve Abdülkerim bence savunma göbeğinde iyi bir ikili oluşturuyorlar. Kaan aslında görünmez gibi görünüyor ama bence Galatasaray'ın önemli oyuncularından bir tanesi. Zaman zaman Jakobs'u öne atıp biraz üçlüye döner gibi de oynuyorlar. Daha çok Jakobs tarafını kullanmaya çalıştılar ki haftalar içerisinde bunu çok daha fazla göreceğiz gibi görünüyor.
O yüzden mi Jelert yoktu sizce?
Ya ben Jelert'le ilgili çok yorum yapmadık burada ama şunu dedik, biraz zamana ihtiyacı var.
Hani savunmayı...
Fiziksel olarak da biraz hazır değil gibi görünüyordu. Belki de ondan tercih etmiştir. Jakobs'un biraz daha fiziksel özellikleri biraz daha önde gibi görünüyor. Bugün oynadığı ilk maç olmasına rağmen nerede duracağı, ne zaman çıkacağını çok bilen bir oyuncu. Savunma tarafını da iyi yaptı. Ofansif anlamda bence haftalar ilerledikçe daha da etkili olacaktır diye düşünüyorum.
Ama bir takımın kalbi orta sahasıdır. Orta saha belirleyici unsurdur. Oyunun ne tarafa gideceğini belirler. Torreira, Sara ve Mertens üçlüsü bence harika bir akşam geçirdiler. Sara ile ilgili oynadığı ilk maçlarda da aynı şeyi söylemiştik. Kumaşı çok iyi, biraz zamana ihtiyacı var. Bazen oyunlarda duran toplar kullanan çok önemlidir. Doğru oyuncuyu bulmak çok önemlidir. Burada iki tane müthiş bir duran topu kullandı. Bu da skoru belirleyen unsur oldu. Mertens'in hakikaten o bağlantıyı, geçişi müthiş yaptığını söyleyebilirim. İlk yarı belki oyunda çok gözükmese bile hem doğru pozisyonda olması hem savunmaya ciddi anlamda destek vermesi, demin onu da Tugay Hoca konuşurken onu ifade etmiştim. Belki de en fazla koşan oyuncuların başındadır Mertens. Önemli bir oyuncu, sıkışan oyunlarda hem oyunu çözme hem rahatlatma hem de skoru bulma adına Galatasaray'ın bence vazgeçilmez oyuncularından bir tanesi. Osimhen evet hareketli, dinamik belli. Ön tarafta aslında Galatasaray'ın önde baskısında en önemli oyuncularından biri olacak gibi görünüyor. İki rakip, iki stoperi ciddi rahatsızlık veren ki daha fiziksel olarak çok daha hazır olmamasına rağmen onun sinyallerini çok net bir şekilde verdi. Ama hem takım içindeki kabulleniş hem de seyirciyle bütünleşmesi bence hem onun adına hem de Galatasaray adına pozitif bir görüntü. Şurada şunu yazmışım. Kanat oyunlarında özellikle Barış'ın ve Yunus'un beklentilerin altında kaldığını söyleyebilirim.